Çocukken en sevmiş olduğum oyunlardan bir tanesi saklambaçtı. Çünkü yakalanmaman gerekiyor ve saklanman gerekiyor. Ya da seni arayan insandan önce oyunun başlangıç noktasına gidip yüzleşmen gerekiyor. Ve bu süreçte bir yarış halindedir aslında bakacak olursanız. Önce sen oraya ulaştığın zaman oyunu sen kazanmış oluyorsun. Aslında hayatımızda da çok güzel bir ders verecek bir oyun değil mi bu? Hayatım boyunca yapmış olduğum hatalardan hep saklandım. Kişilerden kaçtım, şehirler değiştirdim. Buna en başta ailemden başladım. Orta birinci sınıftaydım, evden kaçtım. İçimde bir böyle bir huzur vardı o an. Artık bir korku yoktu çünkü. Yüzleşmem gereken, hatalarımla karşı karşıya kalmayacak ve onların sorumluluğunu üzerimden atmış gibiydim o an. Kaçmanın çözüm olduğunu zannetmiştim. Bir arkadaşımla beraber dayısının yanına kaçıyoruz. Buraya kaçarken cep telefonları daha yeni çıkmış ve hiç param olmadığı için ben babamın cep telefonunu alıp kaçmıştım. Arkadaşımın dayısı da aileme ulaşıyor. Babamın gelip beni almasını sağlıyor. Yani o birkaç günlük güzel bir gün yaşamıştım. Ben kaybolduğum zaman, uzaklaştığım zaman bana ilgi gösterebileceklerini, beni sevebileceklerini zannetmiştim. Er ya da geç gerçekten ne kadar saklanırsan saklan, yaşadığımız süreç içerisinde bu oyunu devam ettirdiğimizde kaçabilecek bir yerimiz yoktur. Ya oyunun başladığı yere sen varacaksın ya da seni arayan kişi varacak. İkisinden birisi. Tercih sizin. Görüşmek üzere.